Sürprizini odasına saklayayım. Tamam, bu burada dursun. Şimdi karnım acıktı diyecek kesin. Efe, anneciğim. Efe. Efe açlıktan uykun mu geldi? Efe bu odanın hali ne böyle? Anneciğim her yer dağınık. Heh.
Çok acıktım anne.
Tamam, ben sana yemek getireyim şimdi. Tamam, sana da getiririm annem. Bekleyin beni, sana yemek getireyim ben. Çok seveceğim bir şey getireyim bari. Acaba Efe'ye ne versem? Mis gibi sütlaç var. Gel abiye sütlaç verelim. Efe sütlaç getirdim sana anneciğim. Al, afiyet olsun.
Ya bu ne?
Neden Efe?
Anne bu tatlı ben nasıl yiyeyim?
Ha, yemek olarak olmadı. Tamam tamam, neyse başka bir şey bulalım. Sütlaç yerine başka bir şey verelim. Efe bak ne getirdim sana. Anneciğim yumurta haşladım sana üç tane.
Bakayım.
Yer misin?
Ya bu ne?
Aa, bunu da mı beğenmedi?
Açayım.
<laughs> Bunu da beğenmedi anneciğim abi. Dur başka bir şey bulalım. Ne versem Efe'ye? Efe buldum buldum Efe. Buldum anneciğim. Domates. Domates. Ay niye yapıyorsun böyle, domates ye işte.
Anne domates insanı doyurur mu?
Doyurmaz mı? Ama bak Emir'i doyuruyor domates.
Çünkü o minik.
Tamam tamam neyse o. En iyisi ben başka bir şey getireyim. Dur. Bunu da istemedi. Aa, bezelye yemeği yapacaktım. Dur abi. Efe. Haşlanmış bezelye yer misin Efe? Haşlanmış bezelye.
Senin ceza gıdıklama.
Nasıl gıdıklamak Efe?
Şöyle.
Anneciğim bir dakika bir şey diyeceğim. Yemeyeceğim mi bunlardan?
Yemeyeceğim tabii. Karnım acıkmadı o zaman hiçbir şey yemeyeceğim.
Efe. Aa, küstü Efe. Emin misin hiçbir şey mi yemeyeceksin? Ne versen mi yemeyeceksin? Hmm, peki. Tamam. Neyse sen bilirsin. Ben bunu bırakayım bari. Şimdi şakanın sonuna geldik. Nerede? Heh. Tıt tırıt. Efe neyse sen yemeyecektin değil mi Efe? Ne olsa yemeyecektin değil mi annem? Ben hamburgerimi yiyeyim bari. <laughs> Hayır. Hamburgerimi yiyeyim bari.
Onu ben yiyeceğim. Ne bu?
İnanmıyorum. Vay, dur bir dakika ben de bakayım ya. Bir dursana.
Hadi bakalım
Anneciğim bir getir ben de bakayım. Gel bakayım.
Dolabı araba.
Bu Hot Wheels arabası. Hot Wheels hem de. İnanmıyorum. Aç bakalım. Açamadın mı?
Çok zor.
Ver bakayım açayım. Tut şunu. Heh, çıkar çıkar. Çıkar. Bakayım ne çıktı?
Kuş çıktı. Bu ne işe yarayacak?
Efe bu dinozor kuşu.
Yok normal bir kuş.
Hayır, dinozor kuşu. Araba nasıl? Vay, araba da güzel. Bak minik börek de orada bir şeyler yapıyor. Bak <laughs> abisi. Hadi yemeğini çıkaralım da otur. En güzelinden büyük bir.
Ha, böyleymiş bu.
Vay! Çok güzel anneciğim. İlk defa böyle bir araban oldu değil mi?
Evet ama böyle daha iyi.
Hareket mi ediyor kuş? Yok, ha, etmiyor. Hadi annem otur bakalım, yemeğimizi yiyelim. Hamburgerin nerede? Patatesin burada.
Patates, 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 patates,
<laughs> Hadi gel otur, patatesin burada.
patates, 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 patates.
Hamburger nerede bakalım? Hamburgerimiz de burada.
Bu da hamburger.
Heh. Şimdi ketçap mayonezimizi de çıkaralım. Tamam. Kaldı mı içinde bir şey? Bir de pipetimiz.
Patates.
Tamamdır. Poşetimiz burada. Hadi otur bakalım yerine. Al bakalım pipetini. Ayranına. Olmadı. Ol, oldu işte bu kadar. Patateslerini de dökelim. Tamam, bunu da atalım kutuya.
Patates, en pis patates.
Hamburgerini de aç bakalım. Hadi. Güzelce hamburgeri de aç. Hepsi bitecek değil mi Efe? İnanıyorum. Hadi bakalım. Hadi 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 başla bakayım. Kocaman bir ısırdığını göreyim. Bir kocaman ısırık. Kocaman. Aferin Efe'ye, işte bu. Şunları da açalım mı anne? Ketçabın.
Hiç abartma.
Aa! Ne yaptın öyle? Bütün ketçabı döktüm. <laughs> Mayonez de açalım. Heh.
Böyle düzgün çıktı.
Tamam. Tamamdır. Ketçabı da açtım.
Atlatı atlatı bütün ketçapı bakacağız.
Güzelce. Vallahi öyle. Güzelce şimdi ye, tamam mı anneciğim? Afiyet olsun sana. Kardeşin patates isterse ona da ver, tamam mı annem? Paylaş kardeşinle. O da oyun oynuyor. Hadi bakalım yemeğinizi yiyin.
Anne ya artık gıda binmek istiyorum.
Ellerindeki kartopu oynadık yetmedi mi hala? Doymadın mı oyuna? Doymadın. E tamam, nerede kızak var?
Şurada.
Bakayım hani. Ha, yakında var, uzakta var. Yakındakini alalım. Hadi gidip alalım gel.
Tamam.
Dikkatli yürü, tamam mı? Her yer çok metrelik çukurlar var. Hah kızım. Aa, dikkat et. Tutayım mı? Ne oldu? Efe ne oldu? Niye bakıyorsun öyle? Kar her yer, bir şey yok ki. Kurt mu gördün? Anneciğim ne oldu? Korkutma beni. Söyle.
Nereye gidiyorsun Efe? Ne var orada? O ne? O ne? Aa, yılan var Efe, kaç. At onu, at, kartopu at anneciğim, kartopu at. Ay çabuk çabuk kartopu. Hemen. Atamadık kartopunu ya. Efe atıyorum. Ah Efe hareket ediyor. Efe hareket ediyor, kaçalım. Kaçalım annem. Yürü yürü kaçalım. Ah ah. Ah yılan geliyor. Ah çukurlara saplanıyorum. Peşimden geliyor Efe. Efe nereye kaçacağız? Hı. Mekanın neresi? Parka mı? Ben de çıkıyorum, bekle. Görüyor musun onu?
Burada.
Orada. Hala bize bakıyor. Ne yapacağız? Bence hemen o odamıza gitmeliyiz Efe. Ve hemen görevlileri söylemeliyiz. O yılanı öldürmeliler. Ne dersin? Hadi gidelim annem, yürü. Burası bizi korumaz. İn merdivenlerden, in. İn in in. Of, tehlikeli yılandır o. Karların arasında kar yılanı mı yoksa? Ben çok korkuyorum sen. Havada kararmaya başlıyor yavaştan. Baksana burası da ormanlık. Çok normal burada olması. Gidelim annem, gel. Yürü yürü gidelim, yürü yürü. Hey, ne oluyor burada? Efe öyle sıkılmaz kardeş annem. Sana bir sürprizim var. Tamam anneciğim, tamam. Saklambaç oynayalım mı? Haydi bakalım saklambaç oynayalım. Çık oradan. Anneciğim öyle yapma kardeşine, sıkılıyor. Sen de ağlama annem, ağlama. Yok ağlama ağlama. Efe ne oldu? Efe iyi misin? <laughs> Hadi kalk bakalım, saklambaç oynayacağız, kalk.
Peki bu bu oynuyor mu?
Hazır mısın? Evet o da oynuyor. Onu da saklamak senin görevin, tamam mı? Ben içeri gidip şimdi sayıyorum.
Hayır, ben ben sayayım.
Ben sayıyorum. İlk ben sayıyorum. Anneciğim küsmedin değil mi?
Lütfen.
<laughs> Tamam iyi. O zaman şimdi saymaya başlıyorum. Önce Emir'i saklıyorsun. Sonra kendin saklanıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi koş bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Nerede bu çocuk? Efe! Odasını da toplamamış. Ay nasıl dağınık. Buradadır kesin. Efe! Burada. Burada. Aa, buldum seni, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Tüh, sobe yaptın. Emir nerede?
Bakın.
Emir'i nereye sakladın? Salonda kesin salona sakladın Efe. Aa, buldum.
Burada. Burada. Aa nerede? Kesin burada. Burada. Aa ne, nereye sakladın? Bulamıyorum. Kapının arkasında mı? Ya yok ki. Mutfağa mı sakladın yoksa? Odanda falan yoktu. Mutfağa bakıyorum. Ya. Efe bulamıyorum kardeşini.
Gel buraya.
Nerede?
Buraya bak.
Aa, top havuzunda mı sakladın sen Emir'i? Ne yapıyorsun anneciğim?
Top savaşı.
Eyvah eyvah abisi yapma öyle. Aa, Emir kayboluyor. Emir. Emir yok oldu. Cii Emir'e. Ay abisi sıkıldı sıkıldı sıkıldı. Tamam. Tamam annem tamam gel gel gel. Kalk kalk kalk. Kalk bağırma kalk.
Topumu buldum.
Ne özelliği var onun?
Bak.
Abisi çığlık atıyor bu hemen.
Bak ne?
Vay.
Zıplı top.
Çok güzel Efe. Emir bak abinin topuna.
Sen almıştın, hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum hiç. Çok beğendim. Neyse kazandınız. Yine kaybettim Efe. <laughs>
Sen oradan nasıl göremedin? Suratı böyle bekliyor.
Evet göremedim.
Burası da açık.
Yine kaybettim.
Kolları açık.
Neyse bu seferlik de böyle olsun. Bir dahakine kesin yeneceğim. Kesin yeneceğim. Hemen çığlık atıyor o da. Neyse ben işimi yapayım gidip.